Kontraspor yorumcusu Nihat Kahveci Türkiye-İzlanda maçının ardından Arda Güler'in performansını yorumladı. İkinci yarının başından itibaren Arda Güler resitali izledik. İnşallah Ancelotti de izlemiştir. Çünkü Ancelotti bir maçtan sonra kesti Arda'yı. Tamam orası Real Madrid zor ama Arda bugün maç bitene kadar sahanın içindeydi. 90. dakikada uzak köşeye müthiş bir şut attı. Zeki'ye de o güzel pası veren Arda Güler'di. 3-1'den sonra bile Arda başarı istiyor. Burada işimi yaptım ama Madrid'de oynamak zor, onun için buradaki bir dakikayı değerlendirmem lazım diyen bir Arda Güler gördüm. İlk yarıda Arda kötü müydü? Asla değildi. Ama ikinci yarı hatlar içine daha fazla girip şutlar attı ve ikinci yarı beklenilen Arda'ydı.